Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün eskilerin yaptığı pratik bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bazen ekmeklerimiz böyle bayatlıyorlar. Bunları tabii ki farklı artık şimdi yeni teknoloji nesiller daha güzel şeyler yapıyor. İşte galeta unu yapıyorlar, kıtır ekmek yapıyorlar, baharatlı ekmek yapıyorlar. Ben de yapıyorum tabii ki. Ama bunu da paylaşmak istiyorum. Ebelerimizin, nenelerimizin, eski annene, babaanne yani annem, kayınvalidelerimin yaptığı bir tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle sıcak su doldurdum tenceremin içine, şöyle bir tabağa koyuyorum ve üzerine geçmeyecek, içine su girmeyecek şekilde şunlardan da şöyle koyacağım ekmeklerimizi, bayatlayan ekmekleri ve şöyle kapağını kapatacağım. Biraz bekleteceğiz. Evet, şimdi artık şöyle biraz beklettikten sonra açıyoruz ve bakın pamuk gibi yumuşacık kalmış. Şöyle yağımı da sürerek sizlere göstermiş olayım. Bakın şöyle hem yumuşadı hem sıcacık oldu. Kahvaltılara böyle yaparak değerlendirebilirsiniz. Okuldan gelen çocuklarınıza değerlendirebilirsiniz. Pratik bir bilgi olarak paylaşmak istedim. Ee, daha ileriki zamanlarda da bu tarz bilgiler paylaşmaya çalışırım inşallah eskilerden. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.